Merhaba arkadaşlar. Modifiye Sohbetleri serimizin yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün Kartal Esentepe'de Keleş Sound'dayız. Civicteamtürkiye ailesini tanıyacağız. Civicteamtürkiye başkanlarından Fatih Dere ile beraberiz. Fatih, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Serhat.
Fatih, kısaca kendinden bahseder misin?
Tabii, e, ismim Fatih Dere, kırk bir yaşındayım, Karabük doğumluyum. E, otuz üç yıldır İstanbul'da ikamet ediyorum.
Fatih, Civicteamtürkiye, Civicteamtürkiye ailesi kaç yılında kuruldu? İsmi nereden geldi? Bize bundan bahsedebilir misin?
Civicteamtürkiye e, iki bin yirmi yılının Ağustos ayında e, enteresan bir şekilde kurul-, kurulan bir grup. E, bunu söylememin sebebi başka bir gruba mensup iken fikir ayrıcalığından dolayı ayrılmak zorunda kaldığımız ve yeniden başlayacağımız, yeniden farklı bir vizyon oluşturup kurmuş olduğumuz bir grup. Ee, Civicteamtürkiye'nin isim olarak bizim için anlamı çok büyüktür. Şanlı Türk bayrağımızın ay yıldızını kullanarak ve yıldız uzantısının yıldız, e, ay yıldızın çatısı altında dostluk, kardeşlik ve aile kavramını bir arada toplamak için kurduğumuz bir grup. E, bizim grubumuz içerisinde çok farklı, e, dostluk anlayışıyla, aile kavramıyla bir arada olmamızı sağlayan, e, değerli Sayın İbrahim Maden abimizin, e, liderliğinde fikirleriyle kurmuş olduğumuz bir grup.
Buradan e, İbrahim abimize de selam ve saygılarımızı iletelim. Peki Civicteamtürkiye yaş skalası, işte e, meslekleriyle ilgili bir çalışma yapıldı mı Fatih?
Tabii Civicteamtürkiye yirmi beş otuz beş yaş, e, ağırlıklı farklı meslek dallarında, e, çalışan dostlarımızla, e, oluş, oluşan bir gruptur. Bu farklı mesleklerde işte tekstil grubu içerisinde çalışan sa-, e, sevgili İbrahim Maden abimiz ile, e, pastacılık yapan Seydi Sekmen abimiz, e, yine sektör, e, tekstil sektöründe çalışan, e, Yücel diye dostumuz, e, bunların yaş ortalaması da işte kırk ve üzeri, e, olduğu için araçlarıyla birlikte bizimle aynı yolda ilerlemeyi seçen, modifiyeyi seven, e, dostlarımızdır. Biz kesinlikle işte Apache olarak tabir edilen serseri, e, tipli insanlar olarak tanınmak istemiyoruz. Bizim içerimizde gayet diksiyonu düzgün, e, eğitimi yüksek, bu insanlarla, gönül vermiş insanlarla birlikte yürüyoruz. E, bundan da gurur duyuyoruz Serhat.
Evet. Yani benim bildiğim polisiniz de var, işte mühendisiniz de var, avukatınız da var. Çok güzel bir ailesiniz. Fatih, peki e, organizasyonlara katılıyorsunuz, işte ne bileyim etkinliklere katılıyorsunuz, fuarlara katılıyorsunuz. Bunlara nasıl hazırlanıyorsunuz? Yani ben o coşkuyu biliyorum ama e, izleyenlerimiz de bilsin istiyorum.
Evet, fuarlara katılmadan önce bizim grubumuzda modifiye edilmiş, e, göze hitap eden elit olarak tabir ettiğimiz sayılı araçlarımız var. Bunları fuarlar için hazırlıyoruz. Fuar öncesinde bütün araçların işte orada göz önünde bulunacakları için e, görsel bir şov düzenleneceği için eksiklerini daha önceden tespit edip aramızda yardımlaşarak e, gerekse işte e, o arkadaşlara destek olarak e, fuara en iyi şekilde görsel olarak da manevi olarak da hazırlamaya çalışıyoruz. Bunun için işte kendi kurmuş olduğumuz bir ekip var. Bu ekipler gözetiyorlar. Eksik ne varsa hepsini tespit edip fuarda en iyi şekilde oraya çıkabilmek için hazırlığımızı yapıyoruz.
Fatih, grup başkanlığı, yani grup başkanlığı zor bir aslında, yani sorumluluk isteyen bir şey. Yani siz bu sorumluluğu hissettiriyorlar mı? Yani nasıl, bununla ilgili ne söylemek istersin?
Serhat, öncelikle ben e, başkanlıktan ziyade bir ailenin bireyi olarak, ferdi olarak onlara e, gerekli duygusal yaklaşımlarla, manevi yaklaşımlarla abi kardeş olabilmeyi tercih eden bir insanım. E, başkanlık bizim için bir sıfattır. Altında çok şey yatar. Ben grubum içerisinde bulunan bütün üyelerimi kendi ailemden bir parça olarak görüyorum. E, bunu da memnuniyetle yapıyorum. Hiçbir zaman e, istemsiz bir şekilde yapmadım ve şu anda gerçekten her bir üye benim için çok değerli. Ee, başkanlık grupta tabii ki çok zor. Araçların belirli bir e, alan içerisinde toplayabilmek, onları bir fuara hazırlayabilmek, bir konvoya hazırlayabilmek gerçekten zor. Ama dediğimiz gibi biz dostluk kavramını eğer pekiştirebildiysek bu bize bir telefon kadar yakın oluyor. Allah razı olsun hepsinden. Bir ricamız olduğunda, konvoy yapılacağı zaman, fuarlara katıldığı zaman, başka bir etkinlik yapılacağı zaman e, bizleri gerçekten başkan olarak görüp, abi olarak görüp hemen oraya intikal etmeleri onur verici. Yani grubumuz içinde çalışmalar yapıyoruz. Grup içerisinde e, farklı aktiviteler oluyor. Bunların yönlendirmesi, hazırlanması tabii ki en büyük yük, en büyük görev bize düşüyor. Yani severek yapıyoruz.
Tam da bununla ilgili bir şey soracağım. Sosyal sorumluluk projeleriniz, yani yapmış olduğunuz Civic Team Türkiye ailesi olarak var mı? Nedir?
Tabii. En basit örnek e, bizim Civic Team Türkiye grubu olduğu gibi diğer gruplarda da arkadaşlarla iletişim halindeyiz ve e, bir hastamız olduğunda, bir e, ameliyata hazırlanacak e, şifa bekleyen dostlarımız, hastalarımız olduğunda kan ihtiyacı olduğunu iletiyorlar. Biz de e, acele ivedi bir şekilde gruplarımıza bunu iletiyoruz, üyelerimize iletiyoruz. E, sağ olsunlar, onlar da en iyi şekilde bize destek oluyorlar. Hemen kan grubu uyanlar hastanelere koşuyorlar, yardımcı oluyorlar. Bunun yanı sıra e, yapacak olduğumuz projeler var mutlaka. Başlangıç olarak sizin e, UMAD Derneği'nin yapmış olduğu mama kampanyası, e, sokak hayvanları için düzenlemiş olduğunuz e, kampanyayı biz de önümüzdeki günlerde e, faaliyete sokmak istiyoruz. Akabinde kimsesiz çocuklar için e, bir yardımlaşma yapmak istiyoruz. E, huzur evlerinde bulunan yaşlı amcalarımıza, teyzelerimize bir ziyarette bulunmak istiyoruz. Yani sosyal sorumluluk projeleri devam ediyor. Projelerimizi hazırlıyoruz. En kısa sürede inşallah e, icra edeceğiz. Hepsini tek tek yapacağız Serhat.
Ee, Fatih, biliyorsun artık İstanbul'da olsun, e, Türkiye'de olsun grupçuluğun bir tık üstü dernekçilik. İstanbul'da da birçok dernek var. Bu derneklerden grup olarak, Civic Team Türkiye olarak so- sorayım size, size. Beklentiniz nedir? Yani Civic Team Türkiye dernekçiliğe nasıl bakıyor?
Serhat, e, Civic Team Türkiye olarak iki bin yirmi yılından bu yana katıldığımız birçok fuar var. E, iki fuarda da konsept birinciliğimiz var. Biz az önceki konuda da konuştuğumuz gibi çok iyi hazırlanıyoruz. Şöyle, beklentilerimiz aslında fuar içerisinde bizleri sahneye davet edip Civic Team Türkiye olarak orada katılım sağlayan insanlara, medyadan izleyen e, insanlara bizi tanıtmaları, e, fuar içerisinde bize verilen ödüller bir plaket, bir kupa, yani tabii ki temsilen verilmesi gerekiyor ama bizim beklentimiz daha çok. Hani bir e, grup olarak katılıyorsak oraya, modifiyeyi temsil ediyorsak, e, modifiyeyi sevdirmek istiyorsak bu kadar emeğin karşılığında e, daha çok beklentimiz oluyor. Şimdi bizi takip eden Türkiye genelinde Civic Team Türkiye olarak veya başka bir grup olarak binlerce insanlar var. Bunların bizi takip ettiği gibi onların da beklentileri var. Adam aracını en iyi şekilde modifiye etmiş, binlerce lira para harcamış ama bir tane plaketle memnun olmayabiliyor. Bizim burada fuar e, yöneticilerinden, işte dernek yöneticilerinden daha çok bizi ön planda tutup, ismimizi tanıtıp, bizim nasıl vizyonumuz varsa dostluk, kardeşlik, aile kavramı dediğimiz bunları e, daha çok kitleye ulaştırmaları sağlayacak bir proje yapmalarını istiyoruz artık. Fuarlara katılıyoruz, plaketler veriliyor, kupalar veriliyor. E, sadece ismimiz söylenip üstü kapatılıyor. Biz bunu yeterli bulmuyoruz.
Evet. Peki e, Fatih, son söylemek istediğin bir şeyler var mı? Civic Team Türkiye ailesini güzelce ifade ettin. Camiaya, bizlere söylemek istediğin bir şeyler var mı? Son sözlerini de alalım.
Ee, Serhat, öncelikle UMAD Derneği olarak bize bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederiz. Civic Team Türkiye olarak biz de e, hazırlayacağınız, e, yapacağınız organizasyonlarda, fuarlarda mümkün olduğunca katılım sağlamaya çalışacağız. E, diğer fuarlarda da e, onları düzenleyen arkadaşlarımıza da, başkanlarımıza da bu imkanları sundukları için teşekkür ediyoruz. Türkiye'ye modifiyeyi tanıtmak için, sevdirmek için derneklerin aracı olmaları, daha fazla kitleye ulaşmaları için tabii ki büyük bir etken. Biz her zaman söylüyoruz, modifiye bir yaşam tarzıdır. Kesinlikle suç değildir. Bizim e, ismimizi lekelemeye, karalamaya çalışanlara her zaman e, buradan sesleneceğiz, mücadelesini vereceğiz. E, medya unsurları aracılığıyla bizlere Türkiye e, trafik şartlarında veya toplumsal olarak rahatsızlıklarını dile getiren insanlara ceza yazdırmak isteyenlere ısrarla modifiyenin bir suç olmadığını, yaşam tarzı olduğunu anlatmaya çalışacağız.
Evet.
Arkadaşlar bugün e, Keleş Sound ailesinin içerisinde Civic Team Türkiye'yi tanımaya çalıştık. Civic Team Türkiye Başkanı Fatih Dere kendisini ve ailesini bizlere tanıttı. E, güzel bir söyleşi olduğunu düşünüyorum. E, bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi günler.